Arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle beraber Hortale 1 oynayacağız. Umarım iyi bir video olur. İlk videom. Umarım çok heyecanlanmam, çok korkmam. O zaman hızlıca videoya geçelim. Normal zorluk derecesinde oynayacağım. Kararım bu. Oyun Türkçe. Yani alt yazıları siz okursunuz. O zaman iyi seyirler dilerim. İyi oyunlar bana da. Ağustos 1999, Illinois, ABD. O zaman başlayalım. Şimdi not. Tom, lütfen yumurtaları topla ve onları Harry'e götür. Annesi ve ben aramaya katılacağız. Bill ve Emma henüz bulunmadı. Not: termitler için T'de verildi. Geceyi karargahınızda geçirin. Dikkatli olun ve gece geç kalmayın. Seni seviyoruz anne. Diksiyonum biraz kötü olabilir, özlerim. Annemiz Harry'e yumurta götürmemizi istedi ve bir telefon.
Hello? Where are you? Are we meeting at our tree house as usual?
Yeah, my mom just asked me to give you a dozen eggs before she dumped me.
What? What do you mean?
Just kidding. Never mind. I'll be there soon.
Roger that. I'll meet you back at headquarters. Over.
Over. I wonder how many there are.
Bu ne? Oyunda toplanabilir ögeler var. Bakalım. Böyle yumurtalar burada. Yani oyundan şimdilik bunu anladım. Adımız Tom. Arkadaşımız Henry var. Ve bakalım. Asla.
Now I have to take them to Harry.
Hadi bakalım. <clears throat> Bu arada bu video kısa olacak. Yani 10-15 dakikalık bir şey. Ya prolog gibi düşünebilirsiniz. Umarım iyi, eğlenceli bir video olur. Hadi bakalım. Ağaç ev. Götür bizi. Evet, gidiyoruz. Aman koyayım. Ne oluyor lan?
I have to escape. It's locked.
Sıçtık. Bu ne? Delik var. Acaba bir yerden sokmasınlar. Ha. Ve biri yürüyor. Sıçmış olabiliriz.
Come out! Your classmates are waiting for you!
Sesini siktiğim.
Tom, I thought we were already friends!
Mesela arkadaşım falan değilim. Orada mı orospu çocuğu? Ha, orada.
Where are you?
Oğlum. Tarikat üyesi mi bu adam amına koyayım? Bunlar ne?
Come out! Classmates are waiting for you!
Çekiç. Al. Okey. Ben şöyle durayım. Ama o sesler biraz çok baskın duruyor ya. Biraz kısmam lazım. Bir dakika verin. Tamam şimdi.
I'll find you anyway.
Karşımızda.
Let's be friends.
Koş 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 koş. Bir dakika verin bana arkadaşlar. Ekran biraz sönük kalıyor, zor görüyorum. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş yani. Her gün atanı IFK için zor değil.
Where are you?
Buradaymış. Bu çocuğu. Tövbe tövbe.
Come out! Your classmates are waiting for you!
Sesiniz tövbe tövbe. Ananı. Burada burada ama burada valla.
You can't outsmart me.
Vallahi alt ederim de. Hacı bir şey soracağım. Beni sen saklamadın mı amına koyayım? Nasıl bulamazsın beni? Geliyor, geliyor, geliyor. Buraya gelme bak, buraya gelme.
You can't outsmart me.
Koş. Bisiklet.
I can't ride away on a broken bike.
Oha!
I need to get it fixed.
Bisikletin tekerleğini neyle söktü bu? Hı hı. Hı hı. Çekiç bu için.
Tom, I thought we were already friends.
Sıçtı. Kaç, kaç, ananı sikeyim kaç. Saklanmak istedim, saklanmak istedim. Biraz tırsım. Sakin ol İbrahim. Sakin, sakin, sakin. Videodasın. Sakin. Altına sıçma. Tam olarak nerede la bu? Ha. Rahatsız ediyor bir de sapık gibi.
Can't hide.
Ya ama inanma. Kaç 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 bir şey. Saklanamazsın falan diyor ya. Bu lazım olur ya. Ben bunu şöyle bir yere atayım.
Where the hell have you been? I've been waiting for you for an hour.
I'll tell you something. I'll meet you back at the treehouse. Over.
Come out! Don't be afraid.
Gördü, gördü, gördü. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Saklan. Kız buraya geliyor. Buraya geliyor. Orospu çocuğu buraya gidiyor. Sikeyim.
I need you. I'll find you.
Ne ihtiyacı? Amına koyayım. Ananı sikeyim o ne? Kasap gibi geziyor. Adam kasap gibi geziyor lan. Hacı. Aha.
Can't hide.
Aa, tam bölükleri. Lan tam bölüklerine şu tekmeyi bassam kaçsam acaba. Bir şey olur mu? Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Çık.
Let's be friends.
Yok kardeşim, ben sana arkadaş olmayacağım. Hatta ben sana hadi olmayacağım. Sal beni gideyim. <clears throat>
Hmm. Hmm.
Ya ananı, ya bu ne ya? Bu ne abi, bu ne? Geliyor mu?
I'll find you.
O bisikletin parçası yüksek ihtimalle yukarıda da. Nerede? Nerede?
Where?
Hadi İbrahim, hadi.
You can't hide.
You can't outsmart me.
Koş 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 koş. Bu ne? Not bu ne? Leşvik'teki mezbahçiler kayıp çocukların gizemi. Kimlerden söylentiler ve spekülasyonlar. Daily News. Bu ne? Allah belanı, plastik poşet. Aha, bizim bisikletin tekeri.
Come out! Classmates are waiting for you!
Abi bu adam öldürecek bizi, kasap ya bu. Kasap bu. Ananı sik. Ananı avradını.
Tommy, you get hurt.
I'm already here.
Ağaca, ağaca. Oh. Abi, çekici aldım değil mi lan ben? Çekici aldım. Çekici aldım değil mi? Almışım. Almışım. Bu ne lan? Samantha Stone 12 yaşında, dişi, siyah, 1.50, 42 kilo.
Wow, she's so pretty. I hope she'll be fine.
Tommy. Aga her yiğit bir kurşun yer ama o kurşunun acısı büyük olur lan. Yapma sakın öyle bir şey. Yeri bu mu? Allah cezanı versin.
Tom, finally!
Harry, you won't believe it! I saw him!
Who?
Kidnapper! He caught me on the road in the woods and locked me up. It was a miracle that I escaped from him.
Oh my gosh! Are you serious? No way! Is that really a witch?
He witch witch amına koyayım.
Harry, it's not a witch. That's a stupid rumor. Shh.
Aha gelmiş buraya. Orospu çocuğu.
It's him. Looks like he tries to find me everywhere.
Shit, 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 what do we do?
Harry, take it easy. Our parents will be back soon, so we just have to wait for them.
Just wait. It will be evening soon and he'll get to us tonight for sure.
He won't if we're ready for it. We could fortify the headquarters so he doesn't catch us. What do you think?
Oh, give me a second. I have a couple of ideas. Let me write a list of items I need.
Here, get me these items. I'll upgrade the tree house and we can get through the night here safely.
And you're just going to sit here and wait?
Don't you know me? If I were near him, I'd die of fright. Get me these items and I'll make things that will surprise you.
Okay, I'll try.
Just be careful. Don't get caught.
If I don't come back, I bequeath my bike to you.
Tom, stop it. I'm scared enough as it is.
Just kidding, just kidding. <laughs> All right, I'm going.
Baylar ve baylar, bugünlük bölümümüzü burada bitirelim. Zaten bu bir prolog tanıtım bölümü gibi düşünün. <coughs> Bu bir prolog tanıtım bölümü düşünün. Devamı gelecektir. Yani benim anladığım şu, bu adam bizden bir şey istiyor. Bu kasap gibi tavşan görünümlü adam bizden bir şey istiyor. Ama ne istiyor belli değil. Ama bizi kaçırdı, kaçtık. Arkadaşımızın Henry'nin yanına gittik. Henry, yani gece ailemiz dönene kadar biz bu adamdan kaçmamız lazım, saklanmamız lazımdı. Adam bizden bir şey istiyor ama bilmiyoruz. Henry dedi ki yani ağaç evi güçlendirelim. Hatta sana bir liste verdim dedi. De yani biz de onu yanımıza beklerken arkadaşımızın götü boklu olduğu için gelmiyor. O yüzden bugünlük burada bölümümüzü bitirelim. Devamı gelecek. Yine altımıza sıçmalı bir bölüm oldu. İyi günler dileriz.